yedi yıldır oradayım demiştim. İlk gittiğim dönemde ortaokul çağlarında olan çocuklarla bugün şimdi onlar lisedeler. Birlikte proje yapıyoruz. Ve hani e, o sürecin tasarımından işte başından itibaren sonuna kadar birlikte hareket edeceğiz. Bunun dışında yani bir tanesi hatta ikinci sınıftan beri derneğe geliyor. İşte ve o, orası çocuklar için hani mahallenin tam göbeğinde çok kolay erişebildikleri bir yerde. En azından bütün bu koşullara rağmen gelip bir şey danışabilecekleri en temelde ya da bir şey üretebilecekleri bir alan oluyor. İşte rap müzik yapmak çok kıymetli oldu bizim oralarda. Ee, gelip orada rap atölyesi yapabiliyorlar. Ee, kendi yaşıtlarına bir şeyler aktarabiliyorlar zaman zaman ya da kendi e, yaşından biraz daha küçüklere aktarım yapabiliyorlar. Benim için aslında galiba bu yani mahallede yer almak. Hani düşünmek çocuklarla birlikte, üretmek, e, birlikte deneyimlemek.